Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Bugün Eke boz perçemli dişimizi uçuracağız arkadaşlar, abiler. Video başlamadan önce beğeni ve yorum yaparsanız, desteklerinizi esirgemezseniz mutlu oluruz arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Maşallah. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. 15-20 dakika sonra altına kuş açtığımda görüşmek dileğiyle. Çiko her zamanki gibi yerinde. O orada duracak arkadaşlar. Büyük ihtimal ben de buradan çekerim. Rüzgar yukarı doğru esiyor. Kuş bu cevizin buradan, buradan, şuralardan girecek. Şarjım biterse yine köpeğin olduğu yere geçeceğim. Kabloyu uzatıp. Şimdilik şu aşağıdan çekmeye çalışacağım. Aferin sana be. Allah'ına kurban, aferin sana be. Aferin sana be. Aferin. Maşallah. Aferin. Aferin sana be. Aferin sana be. Maşallah. Bırak taklayı. Aferin. Aferin. Yaptı. Kaçırmaz bunu. Aferin. Aferin. Vallahi aferin sana be.
Aferin. Aferin sana be. Aferin be. Aferin maşallah. Çiko. Aferin ya maşallah. Evet arkadaşlar, abiler. Bugünkü turumuz 1 saat 10 dakika. Çiko hayır gelme. Bozperçemli eke dişimiz. Arkadaşlar, abiler, özellikle genç kardeşlerim, arkadaşlarım, böyle ham, uzun bir ara yatmış kuşların altına böyle fazla kuş açmıyorum ki kuş biraz havada kalsın, nefesini alsın, kanatları güçlensin, kondisyon alsın diye. Çünkü aşağıda ne kadar çok kuş olursa havadaki kuşu o kadar çok etkiler. Aşağıda ne kadar çok hareketlilik olursa havada uçan kuş çok etkilenir. Özellikle de böyle ham ve nefessiz kuşlar için iyi olmaz. O yüzden böyle 15-20 dakika kuş göstermeden sonrasında altına böyle 2 tane, bir tane, 3 tane kuş açıp biraz havada tutmak mantıklı olanı. Ben bu şekilde uçuruyorum. Bu şekilde başarı elde etmeye çalışıyorum diyeyim. Kuşumuz da güzel, keyifli, nefesini yapmaya başladı. Gezmelere çok güzel başladı. Çok güzel gezişler yaptıktan sonra oyun çıkışı yapıyor. Özellikle kuşun en büyük özelliklerden birisi hep sık olarak taban vurması. Taban vurmadan hemen hemen az kafa kaldırıyor. Güzel, çalışkan, hedefçi, sesi güzel, deparı güzel.
Şimdilik güzel gidiyor. İnşallah başına bir iş gelmezse. Bu aralar atmacamız da yok çok şükür. Rüzgar da bugün bakın yukarı doğru esiyor. İstediğimiz gibiydi. Kuşu da hiç etkilemedi. Hatta böyle esen rüzgarlar kuşa biraz yardımcı bile olabiliyor. O yüzden bugün işin açıkçası kuşun performansı benim açımdan <clears throat> güzeldi. Yarın Allah izin verirse şimdi kupacıları arayacağım. Yarın randevu alacağız. Bizim kuşun uçum saatinde herhangi bir sıkıntı yoksa, kuş uçmayacaksa Allah izin verirse yarın beyazı yarışmaya uçurmayı düşünüyorum. Çünkü yarınki rüzgar da böyle. Şu anda rüzgar %12 hızında esiyor kuzeydoğu yönünde. Yarınki rüzgar da %6. Yani bugünkünün yarısı hemen hemen. O da güzel bir şey. İnşallah yarın kuş uçmuyordur. Bizim uçum saatimizde randevuyu alırız. Kuşu da uçururuz arkadaşlar. Bu arada kaplama bozkirli takkalı da yavaş yavaş randımana girmeye başladı. Onu da şöyle yerden ufak bir şekilde bir kaldırayım. Kendini yapmaya başladı. Ya kuşun peşine gidiyor. Geç bakayım şöyle geç. Bozperçemli şimdi kalksa bile arkadaşlar uçmaz. Kaplama miskimiz de güzel olacak. 2 gündür ona da antrenman veriyorum. Evet. Şöyle altını da biraz kalabalıklaştırayım. Rahat bir şekilde insin. Bu da yerdeki boz perçemli ile aynı ayarda bir kuş. Bu da uzun bir süre yattı. Biliyorsunuz yavruluğunda.
Böyle ufak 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 nefeslenecek arkadaşlar. Birden olmuyor bu işler. Ama inanın atışlı bir kuş seyredeceğiz. Çünkü bu soyu çok iyi bildiğim için bu soyundan çok güzel atışlı kuşlar uçurdum. Yavaş yavaş perdahını aldığı zaman havada kalmaya başlayacak. Havada kaldığı zaman da bu kuşlar güzel işler yapar. Oy. Bakın nefes olmadığını, hava serin. Nasıl ağzını açtı hemen. Hava serin olduğu halde. Antrenmansız olduğu için bu gibi şeyler olabiliyor. Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandıralım. Daha bir sürü uçacak kuşumuz var. Bir sürü size seyrettireceğimiz, video paylaşacağımız kuşlar olacak. En azından şimdi onların da antrenmanını vermiş olalım. İnşallah yarın bizim günümüz olur. Beyaz yavru güzel. 2 saat, 2 saat 20 dakikalar, 2,5 saatler uçmaya başladı. Keyifli bir kuş. İnşallah yarın gününde olur. Keyifli olur. Bizim de yüzümüzü güldürür. Sizlere de güzel haberler vermeyi nasip eder inşallah. Mevlam, hepiniz Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, abiler, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.